Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Enerjimizi istemeyenlere vermeyeceğiz diyen Rusya Enerji Bakan Yardımcısı Pavel Sorokin, başkanlarımız Sayın Putin ve Sayın Erdoğan bir gaz merkezi oluşturma girişiminde iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum dedi. Rusya Enerji Bakan Yardımcısı Pavel Sorokin, Türkiye'de uluslararası doğal gaz merkezi oluşturulması girişiminin, ülkenin gelecekte çeşitli formatlarda enerji tedariki içinde merkez olması yolunda güvenilir bir ortak olarak rolünü vurgulayan girişimlerden olduğunu söyledi. Rusya Enerji Bakan Yardımcısı Pavel Sorokin, Anadolu Ajansı'nın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı himayesinde, Ortak Gelecek, Ortak Hedefler temasıyla bu yıl ilk kez düzenlediği İstanbul Enerji Forum'da sorularını yanıtladı. Küresel enerji piyasalarındaki gelişmeleri değerlendiren Sorokin, son birkaç yıldır enerji sahnesinin önemli ölçüde siyasallaştığını görüyoruz. Tüketiciler için yüz milyarlarca dolara varan maliyetlere yol açtı. Sadece Batı için değil, küresel güney için de. Bu durum özellikle hayal kırıklığı yaratıyor zira dünyadaki pek çok ülke, daha yüksek fiyatla ödemek zorunda kalmakta diye konuştu. Pavel Sorokin, enerji ticaretine yapılan herhangi bir politik müdahalenin fiyatlarda önemli dalgalanmalara yol açtığını belirterek, örneğin geleneksel lojistik yolların kesintiye uğraması, enerjinin daha fazla yol kat etmesi gerektiği anlamına gelir ki bu pazarlara ulaşmak için daha fazla maliyet demek. Dolayısıyla bu çok talihsiz bir gelişme. Küresel ekonomi bunu hak etmiyor ifadelerini kullandı. Rusya'nın küresel enerjideki konumuna da değinen Sorokin, Rusya olarak, küresel piyasalar için oldukça rekabetçi bir enerji tedarikçisiyiz. Maliyet eğrisinde düşük seviyedeyiz. Enerjimizi istemeyen ülkelerden daha fazla akışı yeniden yönlendirmeyi oldukça etkili bir şekilde başardık. Eğer birileri istemiyorsa, satın almaya zorlamayacağız, daha pragmatik olan ve Asya'da, Orta Doğu'da, Afrika'da ve Amerika'da uzun vadeli ortaklarımız olan ülkelerle çalışacağız dedi. Sorokin, bu anlamda küresel nüfusun yüzde seksen beşinin oldukça pragmatik olduğunu dile getirerek, bizim rolümüz olduğu gibi devam edecek. Küresel pazarın ilk üç enerji tedarikçisi arasındayız ve bu konumumuzu koruyacağız. Teknolojik yeterliliğe sahibiz, kaynağımız var ve ortaklarımıza teşekkür ettiğimiz iyi ilişkilerimiz var ki bunları inşa edebiliyoruz. Küresel pazara rekabetçi bir fiyatla enerji tedarik etmeye devam edeceğiz değerlendirmesini yaptı. Türkiye'nin büyüyen ekonomisi, artan nüfusu ve gelişen sanayisi nedeniyle dünyanın büyük enerji tüketicilerinden biri olduğunu aktaran Sorokin, her yıl daha fazla enerjiye ihtiyaç duyan ülke için rekabetçi fiyat ve kaynak çeşitliliğine sahip olmanın önemini vurguladı. Sorokin, Türkiye'nin küresel ve bölgesel enerjideki rolüne ilişkin şunları kaydetti. Türkiye, Avrupa ve Asya arasında köprü olması açısından da ayrıcalıklı bir coğrafi konuma sahip ve çok uygun bir geçiş güzergahı.
Geleneksel enerji tedarik bölgelerinin birçoğundan çok uygun bir güzergah. Türkiye, politik değil pragmatizm ve ekonomik akıl sayesinde transit piyasasında da kendisine güvenilir bir yer edinebildiğini gösterdi. Türkiye'den geçen TANAP'ın gelişimini gördük. Türkiye pazarını beslemekte kalmayıp, Avrupa'ya gaz tedariki için kaynak görevi gören Türk Akım ve Mavi Akım boru hatlarının gelişimini de gördük. Türkiye'de bu ilgiyi pekiştirme ve bir kez daha ekonomiyi öne çıkarma konusunda çok iyi bir iş çıkardı. Başkanlarımız Sayın Putin ve Sayın Erdoğan'ın burada bir gaz merkezi oluşturma girişimi, Türkiye'nin gelecekte çeşitli formatlarda enerji tedariki için merkez olması yolunda güvenilir bir ortak olarak rolünü vurgulayan girişimlerden biri. O yalnızca gaz formunda değil, bölgeleri birbirine bağlayacak finansal bir merkez formunda da olacaktır. Türkiye'nin bu rolünün gelecekte de gelişmeye devam edeceğine inanıyoruz. Burayı güvenli ve güvenilir bir rota haline getirmek için buradaki ortaklarımızla, tüm şirketlerle ve hükümetlerle birlikte çalışmaya hazırız. Enerjide diğer işbirliği alanlarına da değinen Sorokin, enerji dönüşümünün sadece bir slogan olarak kalmaması gerektiğini söyledi. Sorokin, dönüşüm sürecinin iklim hedeflerine ulaşmayı kolaylaştırırken aynı zamanda tüketici için ekonomik olarak uygulanabilir önlemlerle sağlanması gerektiğini belirterek, bu da kesinlikle ortaklık gerektirir dedi. Siyasetin küresel enerji piyasası üzerindeki büyük etkisine dikkati çeken Sorokin, ülkelerin bu konuda bölgesel çözümler üretmek amacıyla daha fazla bölgesel işbirliği yapması gerekiyor. Burada sadece yenilenebilir enerji kaynaklarından bahsetmiyorum çünkü bu, yenilenebilir enerji potansiyelimizden azami ölçüde faydalanmak için teknolojileri paylaşabileceğimiz ve ortaklaşa geliştirebileceğimiz bariz bir işbirliği alanı. Aynı zamanda karbon yakalama, kullanma ve depolama gibi, sanayilerimizin enerji verimliliğini arttırma gibi teknolojilere erişim açısından da önemli diye konuştu. Sorokin, yeni enerji teknolojileri, nükleer enerji ve hidrojen gibi alanlarda da potansiyelin olduğunu ifade ederek, sözlerini şöyle tamamladı. Özellikle hidrojen söz konusu olduğunda, öncelikle ekonomik olarak uygulanabilir ve maliyetleri de rekabetçi hale getirmemiz gerekecek. Böylece bir kez daha ödeyen tüketici olmasın. Daha yeşil bir geleceğe doğru ek bir teşvik unsuru olarak işlev görsün, ancak maliyeti sadece tüketiciye yükleyerek değil, teknolojik gelişme yoluyla. Yani farklı seviyelerde fırsatlar var. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesini sundu.
Uraloğlu, bakanlığın sekiz merkez, beş ilgili, iki bağlı ve iki ilişkili kuruluş olmak üzere on yedi genel müdürlük ve on başkanlıktan oluştuğunu belirterek, e ülke genelinde yüz otuz bir bin bakanlık personelimiz ile birlikte iki bin üç şantiyede çalışanlarımız dahil toplam iki yüz yirmi üç bin kişiye istihdam sağlıyoruz. E ifadelerini kullandı. Bakanlığın temel faaliyet alanının insan, yük ve veri hareketliliğini sağlamak olduğunu vurgulayan Uraloğlu, E Türkiye yüzyılında insan ve çevre odaklı, akıllı ve güvenli entegre ulaşım sistemleriyle dünyada öncü olmak için çalışıyoruz, e dedi. Orta koridor üzerinden Bakü-Tiflis-Kars demiryolu ile Çin'den Türkiye'ye ulaşan yükleri Marmara ile Avrupa'ya ulaştırdıklarını anlatan Uraloğlu, e Azerbaycan ile ülkemiz arasındaki mesafeleri kısaltacak Zengezur yolu, Bakü Limanı'nı doğrudan ülkemize bağlayacaktır. Çin, Doğu Asya ve Hindistan'dan gelen yükleri Basra Körfezi üzerinden Avrupa'ya taşıyacak Kalkınma Yolu projesinde uluslararası işbirliği çalışmalarımız devam ediyor. Kalkınma Yolu kapsamında ülkemizden geçen iki bin doksan dört kilometre demiryolu bağlantısı için yedi yüz yirmi yedi kilometre yeni hat, dokuz yüz yirmi üç kilometre karayolu koridoru içinse üç yüz otuz bir kilometre yeni otoyol yatırımı planladık, e dedi. Türkiye'nin havayolu toplam yolcu trafiği sıralamasında Avrupa'da iki bin on dokuz yılında beşinci sıradan iki bin yirmi üçte üçüncü sıraya, dünyada ise onuncu sıradan yedinci sıraya yükseldiğini belirten Uraloğlu, İstanbul, Sabiha Gökçen, Antalya, Esenboğa, Adnan Menderes ve Dalaman Havalimanları, Avrupa ve dünya sıralamalarında elde ettikleri başarılarla ülkemizin havacılık altyapısındaki güçlü konumunu pekiştirdik. iki bin üçte yirmi altı olan iç hat uçuş noktası sayımızı iki bin yirmi dörtte elli sekize çıkardık ve iki bin yirmi beş yılında yurt içi uçuş frekans sayımızı yüzde on artırıyoruz, dedi. Bakan Uraloğlu, elli ülkede altmış noktaya uçarken, uçuş ağına iki yüz seksen yedi yeni nokta ekleyerek yüz otuz bir ülkede üç yüz kırk yedi noktaya ulaştırdıklarını belirterek i ayrıca, hava yollarında dünyanın önde gelen transit merkezlerinden biri haline gelen ülkemizde, yirmi iki yılın sonunda hava ulaştırma anlaşması yaptığımız ülke sayısını seksen birden yüz yetmiş beşe çıkardık, e şeklinde konuştu. Bakan Uraloğlu, yolcu ve çevre dostu elli havalimanının, Uluslararası Havalimanları Konseyi'nin Havalimanı Karbon Akreditasyonu Programı'nda sertifika almaya hak kazanarak önemli bir başarıya imza attığını da bildirdi. yüzde seksen bir yerli imkanlarla üretilen TürkSat altı A uydusunu Temmuz ayında uzaya fırlatarak uydu üretebilen on bir ülkeden biri olduklarını kaydeden Uraloğlu, TürkSat altı A, yıl sonuna kadar hizmete girecek ve uydularımızın kapsama alanı beş milyar nüfusa ulaşacak. P T T ile iletişimden e-ticarete kadar birçok alanda ülkemizin her köşesine hizmet sunmaktayız. Türkiye Kart, tek kartla toplu taşıma, para transferi ve alışveriş imkanı sunmayı hedefliyor. Şu anda beş şehrimizde aktif olan kartın, on sekiz ilimizde kullanılması için çalışmaları sürdürüyoruz, dedi.